Günaydın arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Aa Yunus. <laughs> Sen de mi Almanya'ya geldin?
Kapıyı örtüp
Görüşemedik ya. <laughs> Neredesin?
Pasaportlarını al buradan.
Aileni gördün ya, sattın bizi.
Aa Yunus da buradaymış. Ne zaman geldin Almanya'ya?
Bunun Türkiye'ye dönüşü de var.
Beş gündür, beş mi oldu? Beş gündür Yunus'u sattım arkadaşlar. He?
Sen beni nereye satıyorsun ya?
<laughs> Herkes seni sordu dün kermeste. Keşke götürseydik seni de. Gelmedin bizle.
Benim burada, benim burada daha çok, benim burada daha çok adamım var.
Takılmıyorsun artık sen bizle, ha? Evet belli. Herkes seni soruyor. Hava çok güzel arkadaşlar. Muhteşem bir hava var bugün yine. Ve biz Krefeld'e gideceğiz inşallah. Selam canlar. Biz Krefeld'e doğru yola çıktık. Kız kardeşim Krefeld'de, ona gidiyoruz. Hava çok güzel. Dedik ki bir de kız kardeşimi görelim. Ondan sonraki hafta da diğer kız kardeşimin oraya pikniğe gitmeyi düşünüyoruz inşallah. Bakalım havalar güzel olursa Yunus bakıyor. Ha biz piknik planladık, sana söylemedik ama.
Biz haftaya yola çıkacağız. Sen haftaya planı yapıyorsun.
Bakarız ya zaten <laughs> şey diye ondan sonra çıkarız.
Şu an bu etkileşim için bir rol.
Hayır ya, ne rolü, manyak mısın? Ben haftayı hafta içi çıkarım hesabı yapıyorum. Ne diyor bu?
Ne, hangi hafta içi çıkıyoruz Yunus?
Acelemiz yok Yunus.
Daha iki hafta olmadı.
Ne?
Hayır.
Zaten bir haftalı da geldik.
Bir haftada gelmişmişiz. Neyse haftaya bakarız artık, duruma göre yola çıkarız. Evet şu an araba otomatik pilotta arkadaşlar, kendi kendine gidiyor. Bakın neler üretiyorlar görüyorsunuz.
Biz uyuyacağız şimdi.
Vallahi. Şey diyor teknoloji. <laughs> Şey de var diye bir tane.
Çek bir yandan.
Ha?
Çek.
Maşallah subhanallah diyelim de nazar olmasın. Ya İbrahim var ya, camiyi çekecektim. Şurada bir cami gördüm minareli.
Am Kreisverkehr geradeaus fahren in die Walldorfer Straße.
Pisliğine gaza bastı erkek kardeşim. Burası neresi, cami var burada?
Ben Yunus nere bura tanıyor musun?
Camiye gelmiştik ya.
Am Kreisverkehr geradeaus fahren in die Walldorfer Straße.
Çekemedim. Biraz mola verdik. Şöyle. Annemle dedik az gezelim, ayaklarımız açılsın. Uyuştuk. Ay diyorum şu domates mi ekmişler şuraya? Ot mu yoksa otmuş. <laughs> Sırganmış domates zannettim ya. Benim bahçemdeki domateslerim de çok güzel büyümeye durmuş. Yani şeyler artık iyice güzelleşmiş. Salatalıktan olmuş. Gel anne şurada az oturalım. Gerçi oturmayalım ya, zaten arabada oturuyoruz. Buralarda böyle. Bayağı bir trafik vardı bugün. Hafta sonu olduğu için bilmiyorum yani hafta sonuna geldiğimiz için bilmiyorum ama bayağı bir yoğun yollar.
Ya bu Leyla.
Anne diyorum.
Sanki sırgan için.
Aynen sanki bilinçli ekmişler sırganı.
Tövbe.
Evet burası da Köln arkadaşlar.
Onu nerede ne çek?
Köln'e geldik.
Türklerin en çok bulunduğu şehir. Burada bir mahalle var, bildiğiniz Türk. Başka yabancı yok. Küçük İstanbul diyorlar.
Bitti mi?
Daha içine girmedik.
Teleferiğe.
Aa bak ha.
Teleferiğe.
Evet, teleferik var bak. Tabii netleştirebilirsin. Arkada oturunca pek bir şey çekemiyorum.
Lan nerede ya şey?
Teleferik mi? Bak orada yukarısı çok anne.
Sağ, sağ tarafa doğru. Kilise nerede? Bak orada. Leyla buradan çeksene.
Köln'deyiz arkadaşlar. Yunus ben orayı kaldıramam yani elimi.
Ha.
Uzatamam. Şöyle iyi.
Kilise orada Leyla. Ama siktir et ya.
Aa, ya küfür etmeyin.
Sen ne saçın?
Onu kalk tamam göster kapat.
Kilise şeyde kaldı. Gitmiştik oraya zaten. Kışın göstermiştim ben orayı. Evet, kız kardeşimin evine geldik arkadaş, arkadaşlar. Krefeld burası. Şöyle eniştem bize mangal hazırlamış. Vay vay.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şöyle bahçesini gezdiririm. O semaverde çay da var. Hava da çok güzel.
Sizin için özel.
Evet, te- çok teşekkür ederiz. Daha konuşamıyoruz yorgunluktan. Biz kırk saat yolu iki kere molayla geldik. <laughs> dört saatlik yolu. Yine iki molayla ama çok yorularak geldik. Şöyle Esma'yı göstermeyeyim. Şöyle şuradan çekeyim. Esmoş'umu göstermeyeyim. Şöyle bahçesi çok güzel. Harika değil mi arkadaşlar? Maşallah, subhanallah. Tam böyle oturup keyif yapmalık bir yer. Kız kardeşimin evi. Şimdi kız kardeşim çok güzel kokteyl yapacak. Onun kokteylleri meşhurdur. Ben de video çekeceğim. Yapmak isterseniz siz de evinizde yapabilirsiniz. Şöyle şuruplar var arkadaşlar. Şurup. <laughs> Sirup. Biz şurup diyoruz. Şöyle ne şurubu ne bu?
Bu Maracuja.
Marakuya. Evet, hiç duydunuz mu marakuya? Ben hiç duymadım. Ne <laughs> marakuya ne demek Mine? <laughs> Ha, o meyveden.
Bak, Passionsfrucht.
Tamam tamam şimdi anladım.
Genau.
Şu yabancı meyvelerden <laughs> arkadaşlar.
Genau, so ein bisschen.
Şöyle şuruplarımızı doldurduk. Devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Şöyle nanelerden birer yaprak hemen bardakların içine atalım. Devamında içine limon arkadaşlar. Limete ve limon. Bir tane limete, yani bir tane şöyle limete limonu, bir tane normal limon. Devamında esmer şeker katıyoruz arkadaşlar. Şöyle birer. Ha, az.
Çok az. Çünkü Sirup var içinde.
Çok az. Evet. Zaten sonrasında şey koyacağımız için içecek falan tatlı olacak. Şimdi şöyle ezeceğiz arkadaşlar. Hepsini şöyle eziyoruz. Bu şekilde ezdik. Devamında içine buz atıyoruz. Şöyle.
Sprite'leme. Kaç böyle çek istiyorsan.
Tamam, ben onu sonra montajlayacağım, sen koy. Şimdi e, limonata arkadaşlar döküyoruz. Yani herhangi bir limonata olabilir, onu söyleyeyim. Sonra şundan katacağız. Bakın arkadaşlar, bu ismini bilmiyorum çünkü. Hemen ondan dökelim. Ve son olarak da enerji içeceği arkadaşlar, ama isteğe göre. Evet, içeceklerimiz hazır. Son olarak da limonla süsleyeceğiz. Nasıl buldunuz arkadaşlar kokteyllerimizi? Evet, kokteyllerimiz bitti. Mine'nin meşhur kokteylleri arkadaşlar. Sayfasını takip edin. Çok güzel şeyler yapıyor. Arada tarif de veriyor yani. O yüzden biz çok seviyoruz onun sunumlarını, her şeyini. Siz de takip alabilirsiniz. Şöyle semaver çayımızı aldık arkadaşlar. Kız kardeşim bahçesini gezdireyim. Şimdi ben burada olsaydım bunlara, buralara domates, biber, soğan, ne bulursam ekerdim. Benim kız kardeşimin salatalıklarını <laughs> göstereyim. Bunlar da kız kardeşim.
Evet, onlar bana hediye geldi.
Bunlar da kız kardeşim küçük mini bahçesi. Bir salatalığı var. Başka hep çiçek, hep çiçek.
Nanem de var.
Ha, nanesi de şu. Şurada da bir nanesi var arkadaşlar. Her tarafa çiçek ekmiş. Ben olsaydım şimdi Türk usulü burayı salata, işte e, taze soğan, domates diye doldururdum. Ortancılar çok güzel ama komşudan gelmiş buraya misafir olarak. E, çok şık duruyor. Benim ortancılarım olmadı maalesef. Büyümedi biliyorsunuz. Bu kadar bir mini bahçesi var. Şöyle çayımı da aldım. Allah'ım nasıl güzel gözüküyor. Bakar mısınız ya? Allah'ım bana da nasip etsin. İsteyen herkese nasip etsin. Tekrar söyle. Tekrar. <laughs> Tekrar söyle.
Kaleye bak bizi çekiyor sen.
<laughs> Şu an kameralarını test ediyorlar. Şimdi ne yaptık söyle. Soğuk kahve yapacağız arkadaşlar.
Aynen.
Süt kaynamış mı?
Hayır, soğuk.
Soğuk süt, evet.
Soğuk kahve, soğuk süt.
Ha, doğru, pardon. Hemen köpürtüyoruz. <laughs> Soğuk sütümüzü arkadaşlar köpürtüyoruz şöyle. Evet, köpüğümüz tamamdır. Şöyle gösterelim, bakın köpürdü arkadaşlar. Oh mis. Şöyle buz koyduğumuz bardaklarımıza köpürttüğümüz soğuk sütümüzü döküyoruz. Şu şekilde.
Şöyle öncesinde hazırladığımız filtre kahve arkadaşlar. Normal Nescafe'yi de çözdürebilirsiniz yani. Şöyle filtre kahvemiz makinede yaptık ama isteyenler elde de yapabilir arkadaşlar. Kahvemizi döküyorum. Filtre kahvemizi soğuk sütümüzün üzerine gezdirip dökelim şöyle.
Ne yapardı şemsiye?
Şöyle.
Çocuklar düşer de şey yapar.
Havuzu öteki tarafa yapsaydın daha iyi olur.
Yani bahçe yap.
Son olarak şöyle üzerine
Ama şimdi mesela e, tatiller acayip pahalı.
saksıhanemizi köpürterek döküyoruz. Sıkıyoruz daha doğrusu.
Yani
Bir ay. Bir ay.
Yani o şey yaz aylarında. Ya biz gideceğim para vereceğim bir şey yapacağım.
<laughs> Ercan bile bak fotoğraf çekmiyor. Allah'ım dur göstereceğim bak. Vallahi çok güzel çekmişsin ha.
Foto, te- telefon çekiyor öyle.
Benimki nasıl?
<laughs> Bak fotoğraf çek ha.
Neyle?
An Annem çekememiş şöyle.
Ben olmasa da çekeceğim, onlar görünür.
<laughs>
Bak.
Ben belə bir elimle çəkəmirəm ki.
Güzel güzel. Bak.
Es reicht aber. <laughs> Can ya.
Versene şu telefon.
Ercan da öğrendi artık bu işleri.
Versene telefon.